Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kremalı, yumuşacık dokusuyla nefis bir kış keki tarifim var. Yumuşaklığına ve lezzetine hayran kalacağınızı düşündüğüm nefis bir tarif. Vermiş olduğum ölçü tam ölçüdür. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Keki yapmadan önce kalıbımızı güzelce yağlayalım. Bu tarifimde yirmi dört santim çapında döküm kek kalıbı kullanıyorum. Bir tatlı kaşığı tereyağı ile kalıbın her yerini güzelce yağlıyorum. İsterseniz margarin veya sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Kalıbı güzelce yağladıktan sonra şimdi kenara alıyorum ve hemen kekimi çırpmaya başlıyorum. Yumuşak ve kabarık kek yapmanın en önemli püf noktası kullandığınız bütün malzemelerin oda sıcaklığında olması. Çırpma kabına ilk olarak dört adet oda sıcaklığındaki yumurtayı alıyorum. Üzerine bir buçuk su bardağı toz şeker ekliyorum. Kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Şimdi mikserin yüksek devrinde yumurta ve şekeri iyice çırpıyorum. İçerisindeki şekeri güzelce eriteceğiz ve rengi tamamen beyaz olacak. Yumuşak ve kabarık kek yapmanın diğer bir püf noktası da yumurta ve şekerin iyice çırpılması. Tabi sonrasında çırpılan yumurta ve şekerin söndürülmemesi. Bu videomda gerekli bütün detayları ve püf noktaları yeri geldikçe sizlerle paylaşacağım. O yüzden videoyu çok fazla hızlandırmadan izleyin. Yaklaşık olarak üç dakika boyunca mikserin yüksek devrinde yumurta ve şekeri güzelce çırptım ve köpürttüm. Krema kıvamına geldi. İstediğimiz kıvam tam olarak da budur. Şimdi sıvı malzemelerimizi ekliyoruz. İlk olarak yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Normalde bir su bardağı kullanıyorum fakat krema kullandığım için ve krema da yağlı olduğu için yağ miktarını azalttım. Sonrasında içerisine bir paket krema ekliyorum iki yüz milimlik kutulardan. Daha sonra mikseri çok fazla çalıştırmadan bütün malzemeleri şöyle bir karıştırıyorum. Bu tarifimde hem portakal hem de limon kullanıyorum. İkisini de güzelce yıkadım ve kuruladım. İlk olarak portakalın kabuğunu rendenin ince kısmıyla rendeliyorum.
Daha sonra limon kabuğunu da aynı şekilde rendeliyorum. Her ikisini de rendelerken lütfen beyaz kısımlarını rendelemeyin. Kekinizde acı bir tat olacaktır. Sadece kabuklarını rendeleyin. Rendeledikten sonra her ikisinin de suyunu sıktım. İlk olarak limonun suyunu ekliyorum. Sonrasında da portakalın suyunu. Sonrasında bütün bu malzemelerimi şöyle bir karıştırıyorum. Bu işlemleri yaparken fırınınızı da bir yandan açın, güzelce ısınsın. Kekimizi sıcak fırına koyacağız. Sıvı malzemelerimizi karıştırdıktan sonra şimdi geldik kuru malzemelerimizi eklemeye. İlk olarak unu eleyerek ekliyorum. Sizlere de tavsiyem lütfen kuru malzemelerinizi eklerken eleyerek ekleyin. Kek hamurunun harcı çok daha hacimli olacak. Buna bağlı olarak kek piştikten sonra daha kabarık ve daha yumuşak olacak. Bu şekilde yaptığınızda aradaki farkı eminim sizler de göreceksiniz. Unun büyük bir kısmını ekledim. Şimdi içerisine iki paket kabartma tozu ekliyorum. bir paket vanilya ve iki çay kaşığı tarçın ekliyorum. Onları da aynı şekilde eliyorum. Şimdi bütün bu malzemeleri ilk olarak mikserle karıştırıyorum. Unun büyük bir kısmını ekledim. Sonrasında kıvamına bakacağım. Kalanını da ekleyeceğim. Sizlere de tavsiyem lütfen unu kontrollü bir şekilde ekleyin. Çünkü kullandığınız portakalın ve limonun su miktarı un miktarını etkileyecektir. Kalan unu da ekliyorum. Bu tarifimde toplamda üç su bardağı un kullandım. Yine kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Çok kısa süre mikserle karıştırıyorum. Daha sonra mikseri içerisinden çıkartacağım ve spatula ile devam edeceğim. Yumurta ve şekeri iyice çırptıktan sonra ister sıvı malzemelerinizi ekleyin, ister kuru malzemelerinizi, lütfen mikseri çok fazla kullanmayın. Çok fazla kullanmanız halinde yumurtalarınızı söndürürsünüz ve kekiniz kabarmaz, sönük bir kek olur. Bu da en önemli püf noktası olsun. Homojen bir karışım olana kadar spatula ile aşağıdan yukarı doğru güzelce karıştırıyorum. Kek harcımızın kıvamı gördüğünüz gibi oldukça akışkan. Şimdi içerisine son iki malzememizi ekliyoruz. Tarifimde üç adet havuç kullanıyorum. Havuçlar orta boy. Güzelce yıkadım, soydum ve rendenin ince kısmıyla rendeledim. Suyunu sıkmıyorum, o şekilde ekliyorum. Daha sonra da bir su bardağı rondodan geçirmiş olduğum cevizimi ekliyorum. Şimdi bütün bu malzemeleri güzelce karıştırıyoruz. Daha sonrasında da yağlamış olduğumuz kek kalıbının içerisine alacağız. Görmüş olduğunuz gibi kekimizin harcı oldukça bol malzemeli. Şu anki kokusu dahi tarif edilemez. Piştikten sonra çok daha güzel kokacak ve çok daha güzel olacak.
Kekimizin harcı artık hazır. Kıvamı bu şekilde gördüğünüz gibi olacak. Şimdi yağlamış olduğum kalıbın içerisine kek harcının tamamını döküyorum. Ben bu tarifimde döküm kek kalıbı kullandım. Evinizde varsa döküm olur, granit olur, porselen olur, teflon olur, hepsi olur, hiç fark etmez. Hepsini de yapabilirsiniz. Tarifimde kullandığım bütün malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına da ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Çırpma kabını iyice sıyıralım ve tamamını kek kalıbının içerisine alalım. Bu şekilde birkaç kez sallayalım ve her yerini eşitleyelim. Ve artık kekimiz fırına girmek için hazır. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik alt üst ayarlı fırına gönderiyorum. Kekimi fırının orta rafında pişiriyorum ve fan kullanmıyorum. İlk yirmi dakika fırının kapağını kesinlikle açmıyoruz. Aksi halde kekimiz sönebilir. yirmi dakikanın sonunda pişip pişmediğini kontrol edin. Üzeri nar gibi kızardıysa kürdan testine tabi tutun. Şayet kürdanınız temizse kekiniz pişti demektir. otuz beş dakikanın sonunda kekim pişti. Fırından çıktıktan sonra bir on dakika ilk sıcağının gitmesini bekledim. Daha sonrasında da servis tabağını ters çevirerek sizlere son halini gösteriyorum. Sizlere de tavsiyem lütfen tarifi yaparken hem vermiş olduğum tarifin ölçülerine sadık kalın hem de vermiş olduğum püf noktalarına dikkat edin. Sonrasında da sizler de bu şekilde çok güzel kekler hazırlayabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi kekimiz kalıba yapışmadan çok rahat bir şekilde çıktı. Hemen kalıbın içerisinde göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi en ufak bir yapışma dahi yok. Keki servis tabağına aldıktan sonra da bir on dakika yine sıcaklığının gitmesini bekliyorum. Sonrasında da sunum için sizlere hazırlıyorum. Servis etmeden önce üzerine bolca pudra şekeri serpiyorum. Bugüne kadar kremalı kek hiç denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok daha lezzetli ve yumuşak oluyor. Kekimi hemen dilimleyerek sizlere içini göstermek istiyorum.
Yumuşacık, nefis kekimiz artık servise hazır. Kekimizin iç dokusunda en ufak bir hamurlaşma dahi yok. Görüntüsünden ne kadar lezzetli olduğunu anlayabilirsiniz. Elimden geldiğince videomda gerekli detayları ve püf noktaları sizlerle paylaştım. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı bekliyorum. Kekten hemen bir dilim daha keserek dokusunu sizlere yakından göstermek istiyorum. Dokusu, yumuşaklığı ve kokusu gerçekten harika bir kek oldu. İnşallah sizler de denediğinizde tarifimden memnun kalacaksınız. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde ve başka lezzetlerde buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.